Allah'ın belası. İlaçlarım yok işte, yok. Almış ilaçlarımı, yok. Yok, buradaydı. Yok, yok, yok.
Rüzgar.
Yok, beni delirtmek istiyorsun ama delirtemeyeceksin öyle. Kolay kolay beni delirtemeyeceksin.
Rüzgar ne yapıyorsun?
Pelin ilaçlarımı almış, yok hiçbir yerde bulamıyorum. Yok işte, yok.
Rüzgar bir dinler misin beni?
Seni dinleye dinleye bu hale geldim zaten. Sinan, kör müsün, aptal mısın? Bu kız önce onu, benim onu kaçırdığımı iddia etti. Şimdi de gelmiş odama girmiş, eşyalarımı karıştırmış, ilacımı almış işte, yok.
Bak Pelin ilacını falan almadı.
Bıktım ona toz konduramamalarından. Odama geldi diyorum, eşyalarımı karıştırdı, ilacımı aldı, yok. Daha ne yapması lazım ya? Beni delirtmek istiyor. Beni delirtmek istiyor. Belki de öleyim istiyor, bilmiyorum.
Rüzgar.
Ben deli.
Çantandan düşmüş. Sana yetişmeye çalıştım ama gitmiştin. Bak. Pelin'in odana girip ilaçlarını almasına imkan yok. İnan bana imkan yok.
Hala onu koruyorsun. Sinan, sen önceden böyle değildin. Önceden hiç böyle değildin. Sen çok değiştin, hiç böyle değildin ki.
Tamam, tamam. Tamam, tamam sakin ol bak. Haklısın. Haklısın ben ben çok değiştim. Ama önce ilaçlarını al tamam? Sonra bunların hepsini konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Sana su getireyim mi? Tamam. Tamam sakin ol. Geçti.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.